Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel ve huzurlu geçiyordur. Bugün sizlerle yeniden bir deste seç videosu hazırladım. Yine e, yapmış olduğunuz yorumlardaki istek üzerine aniden iletişimi kesilen ya da aniden geri çekilen partnerler için bu hamle her şey olabilir. Aniden bir iletişimsizlik olabilir. Aniden bir geri çekilme durumu söz konusu olmuş olabilir size karşı. Bu ani durumlar, geri çekilişler, iletişim kopuklukları, karşı tarafın anlamsız bir şekilde sizinle bağlantıyı kopartması olabilir. Ortada hiçbir durum yokken bu ani davranışın sebebini anlamaya çalışacağımız bir açılım olacak. İki adet destemiz var. Yine hangisinin enerjisi sizi çekerse onu seçebilirsiniz. Zamansız bir zamana niyetli bir açılım. Kim için niyet ettiğinizin bir önemi yok. Konu başlığı önemli. Yani bu sorunu yaşadığınız kişi için dinleyeceğiniz bir açılım olacak zaten. Eğer uyumlanabiliyorsanız da kendinize alıp kabul edebilirsiniz. Evet, ben ilk desteği seçenlerle hemen başlayacağım. Şimdi bakalım bu kişi neden böyle bir ani değişiklik, davranış değişimi içerisine girmiş sizinle alakalı. Şimdi ilk çıkan kartımız Kılıç Yedilisi enerjisi. Bunu biraz kurnazlıklarla yapmış olabilir veya kendince biraz kurnazlık enerjisine girmiş olabilir bu kişi. Kılıç Prensi. Biraz toy bir enerji var burada. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu insanın belli ki sizle alakalı bir açığı var gibi gözüküyor. Ya zaten sizin hali hazırda bilmediğiniz bir şey var bu kişiyle alakalı. Mahkeme kartı biraz bizim için ortaya çıkmasından endişe edeceğimiz veya ortasının ortaya çıkmasını istemeyeceğimiz durumları da anlatabilir. Bir kılıç yedilisi enerjisiyle başladığımız için yüksek ihtimalle karşı taraf bir şeyin sizin tarafınızdan açığa çıkartılmaması veya sizin bir şeylerden haberdar olmamanız adına size göre ani ve anlamsız gözüken ya bir iletişimsizlik yaratmış olabilir ya kendini geri çekmiş olabilir. Ama bunu biraz toy enerjilerle yapmış zaten aynı zamanda. Kılıç Şövalyesi. Yüksek ihtimalle çok ani bir karar oldu bu. Yani çok ani ve hızlı bir karar alarak bunu zaten yapmış. Size de ani bir biçimde yansıtmış olabilir aynı şekilde.
Biraz da ona öfkelenmenizden korkmuş bu insan. Hatta o sıra hayatında bu sebepten, yani işte bu konu her neyse açığa çıkmasını istemediği, bu konuyla alakalı bir kimseden bir tepki görmüş, bir öfke görmüş olabilir, bir söz işitmiş olabilir. Bu durum onu tetiklemiş olabilir. Ve sizin de aynı konu üzerinden bu kişiyi eğer öğrenir ve duyarsanız aynı tepkiyi vereceğinizden kaynaklı biraz da böyle size çok böyle ne, neyin ne olduğunu anlamayın diye, yani gittim mi gitmedim mi çok kesin bir davranış da aslında göstermek istemediği için biraz da kurnazca, gerçekten de biraz da açık kapı bırakarak o sebeple ani bir tavır içerisine girmiş. Ama ani olmasının sebebi bu kişinin de ani bir karar almasından kaynaklı olmuş. Bunu net yapmamasının sebebi, e, belirsizlikle yapmasının sebebi de zaten sizin çok böyle net e, bir şeyleri kavramak, kavramanızı bu insanın istememesinden kaynaklı gibi gözüküyor. Evet, bu insanda çünkü şöyle bir durum var. Biraz bencillik enerjisi çalıştırdığı noktalar var. Bu insan biraz böyle kendi hayatının e, tadı, konforu, keyfi kaçacağını hissettiği zaman, istenmediği olay ve durumlarla karşılaşacağını hissettiği zaman biraz böyle ani tepkimeler, ani geri çekilişler, iletişim kopuklukları içerisinde zaten hali hazırda girebilen bir kimse olabilir açıkçası. Biraz rahatına bu konularda çünkü düşkün gözüküyor. Bu insanın kendi hayatına bırakamadığı monoton derecesine hatta gelmiş artık bir temposu var. Bunu söyleyince böyle çok altında özel şeylerde aramanıza gerek yok. Hani bazen çok sıradan bir hayat bu kişinin rahatını bozmak istemediği monoton bir düzeni olabilir. Çok özel bir şey de aramanıza gerek yok bu kişinin hayatında. Ama olabilir tabii ki. Biraz kendi hayatında belli bir monotonluk düzeyi var ve bu insan zaten sürekli olarak kendi halinde o hayatı yaşıyor. Yani sizin de size geldiğinde daha sonra geri dönüyor olabilir bu hayatına, sizinle daha mutlu ve keyifli belki olmasına rağmen veya işte sizinle iletişim kurduğunda aslında daha keyifli bir yaşantı sürüyor olmasına rağmen gene kendi belli süre sonra kendi monoton hayatına bu insan geri dönüyor olabilir. Çünkü orayı biraz daha rahatlık alanı olarak görüyor. Hatta daha çok tek başına takılıyor olabilir bu insan. Etrafında insanlar olsa bile daha böyle kendi kendisine e, tembellik yapmak, kendi kendisinin hayatında hiçbir şey yapmadan bir gün geçirmek veya kendi hayat rutininde bir gün geçirmek bu kişiye daha böyle alışıldık geliyor açıkçası. O sebeple de zaten çok ekstrem şeyler içerisine her zaman girmeyen bir kişi de olabilir aynı zamanda. Bu insanın bir dileği niyeti var veya bir dileği gerçekleşsin diye hoş olmayan bir şey yapmış olabilir bu insan. Belki parasal bir şey, belki kendi hayatındaki bir dileği, hatta mahkemelik yasal bir durumu bile olabilir bu insanın sizden sakladığı ya da sizin bilmediğiniz yasal bir durumu söz konusu olabilir. O yüzden ara sıra gerçekten de bu durumu çok kafaya taktığı için belli bir müddet belki sizinle mutlu olduğu için veya sizi sevdiği için size dayanamayıp gelip sizinle bir şey yaşayıp veya bir iletişim içerisine girip daha sonra da çok ani bir şekilde kendisi ani bir karar alarak Böyle bir kendi hayatının temposuna, sıradan temposuna hatta geri dönüyor olabilir bu insan. Ama bu konu neyse bu konuyu gerçekten biraz kafaya takmış gibi gözüküyor. Hatta biraz kabusu haline gelmiş bile olabilir. Bu konu neyle ilgili olabilir? Daha çok biraz anlamaya çalışalım. Yine yargı geldi. Ya gerçekten resmi yargı, yargıda bir süreci var bu insanın. Ya da en başta söylediğim gibi bu insanı zaten hali hazırda yargılayan bu konu için, hatalı olduğu bir konu için yargılayan insanlar var. Siz de bu insanı yargılayacaksınız gibi gözüküyor bu durumu öğrendiğinizde. Belki hoş olmayan bir durum. Ve gene dua ve istek. Bu insan kendi istek ve duası için belki de çok hoş olmayan yollarla, belki yasal olmayan yollarla bir şey elde etmeye çalışmış olabilir. Bir köprüden, bir geçitten geçmeye çalışmış olabilir. Ancak birazcık elinde patlamış olabilir. Böyle bir durumu var. Yani kendi hayatında başarısız olduğu veya hoş olmayan konularla alakalı sizin bir şeyleri pek öğrenmenizi istemiyor. Belki onun hayatına çok girmenizi istemiyor bu sebepten kaynaklı. O yüzden belli aralıklarla geri çekiliyor olabilir. E, işler, durumlar sizin aranızda ilerlediğinde daha fazla siz hayatına alamayacağı, dahil edemeyeceği için belki geri çekiliyor olabilir. Bunların öğrenilmemesinden kaynaklı olarak. Biraz da kolaya kaçan, rahata kaçan bir tavrı da var tabii ki karşı tarafın aynı zamanda. Ve çok toycu hareket ediyor. Yani bunları çok planlayarak da yapmıyor. Hani belki şöyle bir şüpheniz de varsa planlı mı yapıyor diyorsanız. Kasıtlı yapıyor ama planlı yapmıyor. Birazcık burada ilk desteği seçenlerde daha çok bu tarz bir enerji çıkmış. Peki kendisi e, bu hareketi yaptıktan sonrası için ne düşünüyor diye bir sormaya çalışalım. İmparator, yani e, tek kelimeyle özetledi. Zaten bu şekilde işleri karşı taraf kontrol altına aldığını ve böyle de davranırsa zaten kontrol altında kalacağını düşünüyor. Yani onun bakış açısından ani geri çekilmeleri, ani iletişim kopuklukları sizin aranızda uçurumlar yaratmak ya da bir şeyleri kopartmak değil. Belki tam tersi daha böyle kontrol altına tutmak. Yani belki aranızdaki bir şeyleri iyileştirmiyor ama kopartmadığını da düşünüyor olabilir. Ya da kendince bir şekilde size bir açıklama yapmadan bu hareketleri yaptığı için bir şekilde sizin arasındaki durumları da aslında ipleri elinde tuttuğunu, yani e, bir şeyleri geride götürmediğini kendisi böyle değerlendiriyor. Tabii ki siz böyle değerlendirmiyor olabilirsiniz ama İmparator kartı hem açığa çıkmasını istemediği konuları kontrol altına aldığını düşünüyor olabilir. Hem de sizin arasındaki süreçleri de bir şekilde e, ipleri elinde tuttuğunu, İmparator yönettiğini düşünüyor açıkçası. Çok böyle olgun bir enerji yok burada ama Kendince yönettiğini düşünüyor. Yani bir açıklama yapmadan gidiyorsa özellikle. Olumlu veya olumsuz bir duruma olayı evrimletmediği, evrimleştirmediği için, daha ortalarda bıraktığı için bunu böyle bir yönetme ya da mevcut durumu muhafaza etme şeklinde de algılıyor olabilir karşı taraf. Peki bir de şöyle soralım ilk deste için. Özellikle hangi zamanlarda daha çok böyle ani davranış değişikliklerine gidiyor bu kişi? Hangi dönemlerde daha çok bunu tekrarlıyor? Belki buradan da bir ipucu yakalayabiliriz. Yine Kılıç Prensi, Kupa Dörtlüsü. Belki demoralize olduğu zamanlarda, ilk başta da söylemiştim ya, bu insanı birileri zaten bu konu hakkında bazı zamanlarda yargılıyor, tepki veriyor, sözel, sözel bir şey, bir şeyler söylüyor olabilir. Bu insanın böyle motivasyonunu, hevesinin, isteğini kırıldığı zamanlarda belki biri tarafından, belki kendi kendisine o anda hayatında bir demoralize oluyor olabilir. Özellikle hevesinin çok kırıldığı zamanlarda, motivasyon çok düştüğü zamanlarda bu enerji düşüklüğüyle sizden de böyle bir geri çekiliş yaşıyor gibi gözüküyor bu durum. Gene kılıç yedilisi gelmiş. Yani çok ani oluyor zaten ilk destede belli ki. Eğer bu durum size uymuyorsa siz direkt ikinciye geçebilirsiniz. Çünkü burada tamamen beklenmedik zamanlarda var. Hani böyle planlı değil gerçekten de. Bu durumların yaşandığı hep beklenmedik ve ani zamanlarda direkt kılıç yedilisi enerjisi zaten bu kişide tavır ve duruş değişiklikleri size karşı nüksediyor gibi gözüküyor. Bunun bir düzelim, düzelme gibi bir durumu söz konusu olabilir mi? Bunu da bir soralım bu deste için. Değnek ikilisi, yani böyle bir ihtimal var, böyle bir potansiyel var. İleriye dönük bu insan farklılaşabilir, değişebilir, yeni bir vizyon kazanabilir. Bu sıkıntı yaptığı konuya karşı belki yeni bir bakış açısı, bir vizyon kazandığında bu durum değişebilir. Ee, yani burası biraz umut vaat ediyor. Ancak siz ne yapmalısınız diye de bir soralım. Para altılısı, yardım ve destek. Kılıç dokuzlusu ve para beşlisi çok enteresan geldi. Şimdi bu insana destek olmaya çalışıyorsanız bunu yapmamanız gerekiyor. Burası tabii ki şu anda enteresan bir biçimde çok fazla parasal ve maddiyatsal olarak baskın çıktı. Şimdi bu desteği seçenler de belki gerçekten de bu kişiye maddesel bir destek vermeye çalışıyor olabilirsiniz. İşte bu kişinin moralini bozan, onu demoralize eden konularda bu olmasın diye bu insanı biraz desteklemeye çalışıyor olabilirsiniz. Kendisini iyi hissetmesini sağlamaya çalışıyor olabilirsiniz. Streslerinden onu uzaklaştırmaya çalışıyor olabilirsiniz. Bu durum ikinize de aslında işe yaramıyor.
Hem sizde para beşlisi kartıyla bir belki maddi sıkıntıya yol açıyor. Hem de bu kişinin aslında bu durum, bu duruma karşı kendisini bir bakış açısı geliştirip e, bunu değiştirmemesine hatta sebebiyet veriyor olabilir. Bu durumu çözememesine sebebiyet veriyor olabilir. Öncelikle böyle bir şey yapıyorsanız bunu yapmamanız gerekiyor. Ya da belki de şunu da hissettim burada. Bir konuda yardım yapmanız veya yardım almanız da gerekiyor olabilir. Bu sorun ve sıkıntıyı çözmek için eğer çevrenizde size bu konuda destek, fikir veren, sizi destekleyen, sizi bir şekilde bir şeylere yönlendirmeye çalışan insanlar varsa bu yardımları kabul edebilirsiniz veya sizin çevrenizde bir takım konularda maddi durumlarınızı çok zorlamayacak şekilde bir yardım yapmanız, belki karmasal bir durumunuz varsa bu konuyla alakalı, belki bir yardım yapmanız, ihtiyaç sahibine bir destek olmanız, maddi manevi fark etmez bir yardım destek sayesinde de böyle bir döngüden çıkabilirsiniz. Niyeyse bunu da hissettim. Mavi, ay pardon, kırmızı desteği seçenlerde bir kart daha alacağım. Evet, bu insanın hayallerini ve isteklerini gerçekleştirmesi için kesinlikle bakın bir destekte bulunmayın arkadaşlar. Özellikle de sizin ailenizden bir kimsenin dilek ve isteğini gerçekleştirmek için belki gerçekten ihtiyacı olan, yani gerçekten de bir hayali ve isteği olan ama maddi veya manevi herhangi bir sebepten kaynaklı bunu gerçekleştiremeyen biri varsa etrafınızda bu kişiye destek olabilirsiniz. Bu da sizin önünüzü açacak olabilir bu arada gerçekten de. Bu kişiye destek olmaktan ama kesinlikle uzak durmanız gerekiyor. Kendi hayalleriniz, istekleriniz için veya ihtiyaç sahibi birinin dilek, istek ve hayalleri için e, yapacağınız bir yardım buradaki bir döngüyü de, aranızdaki bu insanla ilgili bir döngüyü de kırabilir. Ama özellikle e, gene altını çizmek istiyorum. Bu insanın hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyorsanız, işte hayalleri ve istekleri olursa, kaygıları azalırsa, bu gelgitler olmaz, e, o zaman benden gitmez veya ani kopuşlar gerçekleşmez, onun kafasına taktığı bir sıkıntı olmazsa, o sebeple ben bu kişinin sıkıntılarını çözmeliyim veya hayallerini gerçekleştirmesine destek olmalıyım gibi bir yaklaşımınız varsa bu işleri biraz daha çıkmaza sokuyor olabilir. E, bu destenin verdiği mesaj daha çok çünkü bu yönde oldu. Tabii ki size uyuyorsa bunları kendinize alıp kabul edebilirsiniz. Gelen cevaplar böyleydi. Umarım sizler için faydalı olur arkadaşlar. Bir sonraki açılımlarda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım bu desteğin cevapları nasıl gelecek? Niyet ettiğiniz kişinin bu ani davranışları ya da sebepsiz davranışların arkasındaki sebep bakalım nedir?
Para altılısı, değnek üçlüsü, aşıklar ve kılıç dörtlüsü. Şimdi aslında birden fazla sebebi var. Bir tanesi tabii ki biraz parasal konular. Ya bu insanla sizin aranızda bir parasal bir alışveriş veya bir destek durumu söz konusu. Ee, siz bu insana bir şey vermiş olabilirsiniz. Bu insan size karşılığını vermemiş olabilir. Özellikle size bir şeyin karşılığını vermesi gerektiği zamanlarda aniden bu insan ortadan kayboluyor olabilir. Çünkü bu konuya hakkında biraz daha zamana ihtiyacı olduğunu düşünüyor. Özellikle maddi bir konuysa bu, biraz daha e, beklemesi gereken durumları olduğunu düşünüyor. Hatta aktif zaten beklediği belli bir işi, bir kazancı olabilir bu insanın. Bir yatırım yapmış olabilir. Ticaretle uğraşan bir kimse zaten olabilir. O sebeple de zaten ona gelmesini beklediği bir takım geri dönüşler var bu insanın veya bir şeyi hakkında bir maddi getiri bekliyor olabilir. O sebeple size bir şeyler yapmak veya sizden aldığı şeyin karşılığını vermek konusunda zaten bir bekleyiş içerisinde olduğundan bahsediyor. Ve aynı zamanda sizle ilgili verdiği kararı, bakın karar vermekle uğraşıyor demiyorum kesinlikle. Duygusal anlamda, ilişkisel anlamda sizinle ilgili verdiği kararı çok size henüz açmak istemiyor. Aslında burada hem değnek üçlüsü hem kılıç dörtlüsüyle bu insan hep bir vade, zaman istiyor. Yani e, aniden iletişimler kopuyorsa hiçbir sebep yokken aranızda, hani olumsuz hiçbir durum yokken ya da işte bir şeyler iyi gidiyor gibi gözüküp daha sonra bir belli zamanlarda bir hafta, bir ay gibi belki işte ya da birkaç hafta gibi bir sessizlik oluyorsa, sonra tekrardan devam ediyorsunuz ama bunların bir herhangi bir somut bir gerekçesi olmuyorsa bu insan zaten biraz bu tarzda gitmek istediği için bunlar oluyor. Yani biraz zamana yaymaya çalışıyor veya zaman kazanmaya çalışıyor aslında bu insan. Sizi ötelemeye çalışıyor diyemem ama kılıç dörtlüsü kartında da mesela biraz daha böyle e, zaman kazanmak var yani açıkçası karşı tarafın enerjisinde. Oyalamıyor, ötelemiyor ama e, hani bu zaman değil biraz daha zaman sonrası olsun. Yani aslında kendince bu insan ileriye dönük vadelerde de sizinle bir şeyler yaşama noktasında devam ediyor aslında kendi niyetinde ve kafasında ama belki bunlar biraz süreklilik kazanmıyor olabilir. Devam edelim bakalım. Evet, kendisi de zaten kendisinin belli konularda kısıtlı olduğunu düşünüyor. Özellikle bu insan kendi hayatında bir şeyleri eğer tek başına yaptığını düşünüyorsa, özellikle maddi veya hayatın maddi kısımlarını, yani hayatı göğüslemek konusunda, somut dış dünyadaki hayatta belli şeyleri tek başına yaptığını düşünüyorsa, belli zorlukları tek başına aştığını düşünüyorsa, bunları zaten sizin aranızda veya size tamamen kendisini adapte etmesine veya süreklilik kazanmakta biraz bir engel olarak görüyor. Kendisini biraz bunlar sebebiyle biraz kısıt, kısıtlıyor zaten bu insan. Ancak size yapması gereken bir şey varsa, yani size bir konuda destek olması gerekiyorsa, sizden bir şey aldı karşılığını vermesi gerekiyorsa, somut anlamda bunları yapması gerekiyorsa bu konularda henüz biraz daha kısıtlı olduğunu, çünkü zaten kendi hayatında da bir şeyleri tek başına yaptığını, o sebeple ancak oraya yetebildiğini, kendi hayatındaki belki kendi hayatını döndürmeye ancak yetebildiğini, ekstra bu duruma giremediğinden de bahsediyor olabilir bu insan size. Çok kısır döngüde daha, yani sizinle ilgili güzel hayal ve istekleri var. E, bunlarda da kendince kafasında bir şeyler devam ediyor. Yani ileriye dönüp bunlar zaten seninle aramızda neler yaşanması gerekirse zaten zamanla yaşanmaya devam eder şeklinde aslında bir algısı var. Ama bu insanda çok böyle şey var. Monotonluk enerjisi var. İlk destede daha farklı şekilde gelmişti bu. Bu destede de bu insan sizinle ilgili güzel kararlar, seçimler yapıyor. Ama e, bunları hayata geçirmekte çok monoton kalıyor, çok yavaş kalıyor. Yani siz de hep aynı şeyleri konuşuyor olabilirsiniz, aynı şekilde görüşüyor, aynı şekilde paylaşımlar yapıyor olabilirsiniz. Bu insanın her şey çok böyle benzer benzer ilerliyor olabilir. Halbuki güzel istekleri, hayalleri de oluyor bu insanın sizinle alakalı. Ama yaşantı kısmında hep benzer şeyler yaşatıyor bu insan size. Olumlu olanlar da yani hep benzer oluyor olabilir aynı zamanda. Çünkü biraz bu konularda monotonluğa yatkın bir ruh hali var bu insanın. Yani çok böyle ilişki ya da kadın erkek ilişkileri içerisinde fazla macera, fazla yenilik, farklı deneyimlere çok aslında gitmiyor enteresan bir şekilde. Özellikle de sizle ilgili kısımlarda. Yani belki dışarıda böyle değil ya da bu insan hatta flörtöz vesaire diyorsanız da size olan yaklaşımında enerjileri bu şekilde çıkıyor. Hatta bu ona keyif veriyor. Yani sizinle böyle benzer döngüler içerisinde, benzer paylaşımlar içerisinde olması bu insana kendisine belli bir düzeyde, belli bir oturmuşluk seviyesinde bir ilişki ya da bir paylaşım yaşadığını hissettirdiği için kendisini rahat hissettiriyor. Yani bilinçaltı bir güven de veriyor aslında karşı tarafa bu durum. O sebeple de e, hani belli zamanlarda işte ayrı kalmamız veya belli sürelerde konuşmuyor olmamız e, bizim ayrıldığımız anlamına gelmez ya da bir sorun olduğu anlamına gelmez. Bunları bu sürecin bir parçası olarak görüyor karşı taraf sanki ya da süreç hala devam ediyor şeklinde bir zihniyet var. Yani onun kafasında sanki çok böyle bir kopukluklar da yok gibi gözüküyor aynı zamanda. Yani görüşüyor da olsanız, görüşmüyor da olsanız, işte iletişim halinde olduğunuzda da olmadığınızda da bu insan sizi belli bir süreç içerisinde görüyor. Böyle bir yaklaşım var.
Güneş kartı, kutsallık ve şeytan. İşte bu insanın kendi hayatını desteklemesi, yapması gerekenler var. Belki kendi gerçekleştirmesi gerekenler, belki ailesinin kan bağı olan insanlar, insanlara destek olması gereken, yapması gerekenler var gibi bir durum var. Ve kendince de e, hayatın ona sunduğunu yerine getiriyor gibi göz hissediyor. Yani o anda bu kişi size veya kendisine veya bir başkasına haksızlık yapıyormuş gibi değil de, eğer siz haksızlık olarak görüyorsanız bunu, yapması gereken, hayatın ona biçtiği neyse bunları yaptığını düşünüyor açıkçası. Ee, biraz da manipüle ediliyor olabilir. Buradaki şeytan kartı niyeyse bana bunu hissettirdi. Manipüle edilmekten kastım o anda sırtına gereksiz yükler bindiriliyor olabilir. Bu kişi zaman zaman gerçekten böyle kendine keyif veren işte durumlara yöneliyor olabilir. Bu böyle başka kişiler gibi değil de tamamen tembellik yapmak ya da işte o gününü tamamen boş geçirmek ya da işte biriyle hiç konuşmadan, sizinle hiç iletişim kurmadan zaman geçirmek bu insanı birazcık kötü alışkanlıkları, kötü alışkanlıktan kastım yalnız böyle madde bağımlılığı gibi, alkol gibi, başka kişiler gibi değil de burada biraz daha böyle bu insanın kafasını rahat hissettirdiği, atıyorum hiçbir şey yapmamak. Yani siz bu insanı belki çok şey yapıyor zannederken aslında hiçbir şey yapmıyor olabilir. Bütün gün evde yatıyor olabilir, hiç kimseyle görüşmüyor bile olabilir hatta niyet ettiğiniz kişi. Biraz böyle monotonluğa, konfora, tembelliğe, e, hatta yatıp uzanarak gün geçirmeye bir yatkınlığı olabilir açıkçası. Biraz da komik gelecek bu durum ama karşı tarafta biraz böyle bir enerji var. Buna bir alışkanlığı var. Hani mesela size mesaj atmıyorken aniden mesaj atmayı kesti diyelim ki. O gün gerçekten de hiçbir şey yapmıyor olabilir karşı taraf. Yani tamamen tembelce bir gün geçiriyor olabilir. O da buna göre normal olabilir yani. Hani e, bunun arkasında illa bir sebep aranmaması gerektiğini düşünüyor zaten karşı taraf açıkçası. Bunun normal bir hayat döngüsü, normal bir hayat parçası olduğunu bile karşı taraf düşünüyor olabilir. İlk desteği için sormuştum. O yüzden bu desteği için de soralım. Bu durum düzelir mi? Umut var mı? Düzelme ihtimali gözüküyor mu? İmparatoriçe. Biraz daha aranızdaki sevgi, aşk ya da bu insanın hayatındaki bolluk, bereket enerjilerinin yükselişe geçmesiyle bu durumlar değişebilir. Çünkü bu insanda biraz tembellik, pasiflik de vardı.
E, bana hissettirdiği bu destenin veya bu imparatoriçe sizin etkiniz de olabilir tabii ki. E, sizin belki biraz daha enerjilerinizin yükselişe geçmesiyle ama daha çok bana karşınızdaki insanın hayatı gibi hissettirdi. Çünkü hem maddi konular var hem de bu kişinin birazcık enerjisinin tembelle yatkın olması olduğundan kaynaklı. Sanki bu insanın maddi manevi hayatındaki enerjinin yükselmesi, biraz daha harekete geçmesiyle bu insan biraz daha böyle bu ara vermeleri bırakabilir veya bu ara verme sürelerini biraz kısa tutabilir. O durgunluk, kopukluk enerjilerinden biraz daha çıkabilir gibi gözüküyor. Ama siz bu imparatoriçeyi kendiniz olarak almak istiyorsanız da böyle hissediyorsanız, size böyle hissettiriyorsa bu şekilde de alabilirsiniz ama daha çok bana kendisi gibi geliyor. Peki bu durumda siz ne yapabilirsiniz diye de bir soralım. Güneş kartı, pozitif kalmanız gerekiyor anladığım kadarıyla bu durumla alakalı dünya. Ve değnek ikilisi. Hayaller kurmanız gerekiyor sizin. Yani çok enteresan bir tavsiye oldu aslında. Bu durumla alakalı, bu insanla alakalı belki de sizin hikayenizde gerçekten motivasyon eksikliği de olabilir. Şimdi size çıkan tavsiyeler de bana birazcık bunu da anımsattı. Aranızda acaba sizin birazcık hayal kurma, hayal etme, isteme, dileme enerjileri mi eksik? O yüzden mi bu insan da bilinçsizce zaman zaman böyle bir kendi haline giriyor? Yani belli bir sebebi yok, bir sorunu yok sizinle ama kendi haline geri dönüyor olabilir. Daha sonra tekrardan enerjiniz yükseldiğinde bir araya geliyor veya iletişim kuruyor olabilirsiniz bu insanla. Çünkü size gelen tavsiyeler biraz daha hayal etmeniz, biraz daha yeni vizyonlar yaratmanız, yeni fikirler geliştirmeniz, düşünmeniz, tasarlamanızla ilgili oldu açıkçası. Karşı tarafa da birazcık enerji yüksekliği gelmişti. Demek ki sizin ikinizin enerjileri yüksek olduğunda veya hayalleriniz veya bir şeyler yaşamak için motivasyonu olduğunuzda bir arada olup daha sonra enerjiler biraz düştüğünde ayrışıyor olabilirsiniz biraz. Ama bir ayrılık gelişmiyor sanki aranızda veya bu bir ayrılık olmuyor gibi de gözüküyor. İkinci destenin de aktardığı cevaplar, mesajlar bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı olur. Bir sonraki açılımlarda da tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize çok iyi bakın.